Herkese yeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa rastlıyorsanız ben Amber. Bugün birlikte yeni ürünler deneyeceğiz. Hazırsanız lafı hiç uzatmadan hemen videoya geçiyorum. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bu arada beni aşağıda geçen Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın diyorum ve hemen videoya başlayalım. Biliyorsunuz ki bir video öncesinde sizlerle alışverişimi paylaştım ve o alışverişte çok merak ettiğim bir ürün vardı. Physicians Formula'nın bu Spotlight isimli aydınlatıcı makyaj bazı. Bunu hemen denemek istiyorum birlikte. Genelde yeni deneyeceğim baz ya da fondötenleri tek başına kullanmaya çalışıyorum. Çünkü ürünün etkisini tam anlamıyla görmek istiyorum ve size de doğru bilgi vermek istiyorum. O yüzden bu sefer bu makyaj bazını deneyeceğim. Üstüne bildiğim bir fondöten kullanacağım ki etkisini tam olarak anlayabilelim diye. Şimdi hemen açıyorum. Bu arada ambalajı çok şık. Yani şu üstüne doğru hafif rose gold detayı var. Diğer tarafları gümüş ve cam bir şişede. Şöyle elimin üstüne birkaç pompa sıkacağım. Bu arada pompalı olmasını da çok beğendim. Şöyle yapısına da birlikte bakalım. Elimin üstünde şu an çok az simli gibi duruyor ama böyle hani çok küçük parçalarda simler. O yüzden yaydığımda çok rahatsız edeceğini düşünmüyorum. Ürünün kendisi renkli gibi duruyor ama cildime herhangi bir renk vermedi. Bu arada çok güzel parlıyorum şu an. Şimdi şöyle yakından bakıyorum. Aynanın dibine çok fazla girmediğim sürece o simler kesinlikle gözüme batmıyor. Böyle yedirince daha homojen bir görüntü oluştu. Işıltısı mükemmel görünüyor bu arada. Onu çok beğendim. Yapışkanlık hissine baktığımda da oldukça az. Asla böyle rahatsız edecek derecede bir yapışkanlık hissi yok şu an. Hemen emildi. Yağlı bir his yok suratımda şu an için. Vallahi gayet güzel şu an ilk izlenim olarak. Böyle ince yapılı, ışıltılı bir makyaj bazı. Şimdi hemen fondötene geçiyorum. Fondöten olarak da Revolution'ın bu Conceal and Define fondötenini kullanacağım. Ben F yedi numarasını kullanıyorum. Özellikle Conceal and Define'ı tercih ettim. Biliyorsunuz ki Conceal and Hydrate'i de e, kullanıyorum ve oldukça seviyorum. Ama özellikle bunu tercih etmek istedim ki aydınlatıcı bazın özelliğini gözlemleyebilelim. Hemen fondöten fırçamla yayıyorum. Bu arada bazın herhangi bir kokusu yok. Koku hassasiyeti olanlar da rahatlıkla kullanabilir.
Biliyorsunuz ki bu fondöten daha mat bitişli diyebileceğimiz bir fondöten ve şu an o bazın etkisini görebiliyorum. Cildim bu normal kullandığıma göre çok daha canlı duruyor. Böyle aşırı bir parlak görüntü yok. Çünkü o görüntü bazen beni rahatsız edebiliyor. Karma yağlı cilt olduğum için. Ama şu anki duruşu gayet güzel. Böyle içten sağlıklı derler ya, tam olarak o etki. Şimdi hemen kapatıcımı uygulayacağım. Bunun için de son zamanlarda deneyip çok sevdiğim Revolution'ın Conceal and Define serisine yeni katılan Infinite isimli kapatıcıyı uyguluyorum. Bundaki numaram da C sekiz numarası. Bu kapatıcının gerçekten hem yüksek kapatıcılıkta olmasını, hem çizgilere çok az doluyor oluşunu, hem de sabitleniyor oluşunu çok beğendim. Pudra olarak da Rimmel London'ın bu Stay Matte isimli transparan pudrasını kullanacağım. Ve şimdi yeni deneyeceğim bir ürüne geçiyorum. L'Oreal'in şöyle kaş pomadından aldım. Paradise Pomade Exotic olarak geçiyor. Bendeki rengi hangisiymiş? yüz iki numara Warm Blonde rengini aldım. Daha önce kaş pomadı olarak bir Maybelline'in Tattoo Brow'unu kullanmıştım. Bir de Wet n Wild'ın bu yeni çıkan kaş pomadlarından kullanmıştım. Bu L'Oreal'inkini ilk kez kullanacağım. Yine şu şekilde şuradan fırçası çıkıyor. Ha, bir de Beaulis'inkini kullanmıştım. Ama şu ucunu asla açamıyorum. Şu an kavanozun içindeyken ürün bayağı küllü bir renk gibi duruyor. Bakalım kaşımda nasıl duracak. Önce bir elime deneyeyim mi? Aslında eskiden tam aradığım küllü ton. Fakat şimdi tabii saçlarım bu renk olunca bakalım nasıl duracak. Tonunu çok beğendim ama. Böyle hani açık ama kendini yine de belli ediyor ben uyguladıkça. Çünkü bazı böyle kaş ürünleri çok açık renkte olunca kendini çok belli edemiyor. Ama bunun o yapısını oldukça sevdim. Fırçasıyla da gayet rahat uygulanıyor. Umarım fırçası böyle çabuk bozulmaz. Çünkü Beaulis'in bu kaş pomadından çıkan fırçası çok çabuk bozulmuştu. Yani çok kötü durmadı rengi ama sanki böyle içerisinde birazcık daha böyle kızıllık olsa daha iyi gidecek gibi geldi bana. Bu tam böyle küllü sarı saç kullananların bence rengi. Ve yani küllü oluş aslında çok güzel dediğim gibi ama şu anki saç rengime hani çok iyi olmadı. Ama çok da kötü durmuyor bence. Şimdi hemen üzerinden bir kaş jeliyle geçeyim. Elf'in bu kaş sabitleyici jelini kullanacağım.
Yok yok ya, hiç fena durmuyor. Şimdi hemen yeni deneyeceğim diğer ürüne geçelim. Beaulis'in bu kontür paleti beş yüz otuz iki numara Dreamy isimli olanı. Şimdi hemen şunu bir açayım önce. Bunun çok seveni olduğunu biliyorum. O yüzden şu an bayağı umutluyum. Önce bir kontür rengini uygulayalım. Hatta durun, ben önce hepsini bir elimde göstereyim size. Aa, yumuşacık. Aydınlatıcı da öyle. Allık da öyle. Çok yumuşaklar gerçekten. Ve hani tozutacakları biraz belli oluyor. Şöyle baktığımda kontür rengini aslında beğendim. Tam olarak soğuk alt tonlu olmasa da olabildiğince soğuk alt tonlu bir renk. Bu allığın içerisinde hafif ışıltılar var ama böyle asla simsim değil. Mesela bu The Balm'ın Hot Mama allığı var ya, onunki gibi böyle simli simli durmuyor. Daha çok sedefli gibi duruyor. Aydınlatıcının rengi de şu an için güzel görünüyor. Bakalım cilde uyguladığımızda nasıl duracak. Bu arada şu an ışık değişmiş olabilir çünkü güneş bir geliyor bir gidiyor. Şöyle kontür renginden alıyorum. Bu arada gerçekten fena tozutuyor. Ben bunun tonunu bayağı beğendim. Böyle kontür ve bronzer arasında bir ton. Bence çok kullanışlı. Şöyle burnuma da uyguluyorum. Saç diplerimden geçiyorum. Çok az da şöyle çenemden geçiyorum. Vallahi ben bu ürünü çok beğendim. Dağılması falan da oldukça kolay. Çok rahat bir şekilde dağıldı. Ve tonunu çok sevdim. Şimdi birazcık da allık uygulayalım. Böyle pofidik fırçamla alıyorum. Bayağı pigmentli. Ay çok sevdim rengini. Bakın fark ediliyor mu bilmiyorum. Böyle çok doğal bir ışıltı katıyor. Ama kesinlikle simli değil. Yani ben bunu gözenekli bölgenin üstüne bile uygularım. Çünkü öyle o ışıltısı gözenekleri belli edecek cinsten değil. Bunu bayağı beğendim. Bir de aydınlatıcısından alıyorum. Yalnız fena tozutuyor gerçekten. Uuu, gerçekten çok beğendim. Keşke şuradaki minik sivilcenin üzerine sürmeseydim ama olsun. Şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bu palet gerçekten alınması gereken paletler arasında. Fiyatı o kadar uygun ki ve ürün o kadar güzelmiş ki keşke daha önce deneseymişim diyorum şu an. Çok beğendim gerçekten, hem tonlarını hem dağılabilmelerini hem duruşlarını çok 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 beğendim. Şimdi sırada neye geçelim? Far paletimize geçelim. Bunu bayağı önceden almıştım. Revolution'ın bu Reloaded serisinden Fundamental isimli bu far paleti. İçerisinde üç tane mat renk var. Geri kalan hepsi ışıltılı renkler. Bir de şurada Böyle glitter gibi gözüken bir far var. Bunu çok merak ediyorum. Şimdi bu paleti yakından inceleyelim ve swatchlayalım. Ben bu paletin pigmentasyonuna ve renklerine bayıldım. Sadece iki tane renkten çok hoşlanmadım. Bir tanesi şuradaki renk. Ya böyle Revolution bu Reloaded serisinde bu yapıyı seviyor. Böyle mat aslında far ama içerisine böyle dağınık dağınık sim atıyor gibi. O olayı ben çok sevmiyorum. Bir tane paletinde de siyah farda böyle bir şey vardı. Mat siyah üstüne böyle simler atılmıştı ama hani öyle kendini hiç belli etmiyor, sanki yüzünüze yanlışlıkla sim bulaştırmışsınız gibi duruyor. O görüntüyü çok sevmiyorum. Bir de şuradaki mat kahve yani kendini çok belli edemiyor. Pigmenti çok yüksek bir ürün değil. Hatta diğerlerine göre de yapısı da birazcık sert diyebilirim. Diğerleri gerçekten mükemmeller. Özellikle şuradaki far var ya, o bahsettiğim farklı yapıda dediğim, böyle ışıkta bir var gibi görünüyor, bir yok gibi görünüyor. O olayı çok beğeniyorum ben. Diğer renkler de çok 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 güzel. Önce şuradaki mat somon renkten alıyorum. Ve bununla şöyle bir geçiş oluşturuyorum. Ondan sonra da şuradaki soğuk alt tonlu grimsi kahveden alıyorum. Bunu da onun bir tık altına ve daha çok dış köşelere yoğunlaşarak uyguluyorum. Pigmentasyonu bunun mesela gayet iyi. Mat olmasına rağmen neden o koyu kahve olanda öyle bir sorun var onu tam anlayamadım. Ve şimdi swatchlarda çok beğendiğim şu metalik fardan alıyorum. Bunun içerisinde de hafif böyle glitterımsı bir şeyler var gibi. Tam olarak böyle hani seçilmiyor, tane tane değil. Ama sürdüğümüzde muhtemelen o böyle simli glitter görüntüsü oluşacak diye düşünüyorum. Oo, çok tatlı. Ben bunu birazcık ıslatarak uygulayacağım. Üstüne de Beaulis'in bu Stop It makyaj sabitleme spreyinden birkaç fıs fıslatıyorum. İşte bu. Çok güzelmiş bu ya. Bir tane daha farklı renk uygulayıp size onu da göstermek istiyorum. Şuradaki pembemsi somonumsu ışıltılı renkten alacağım. Bunu da şöyle dışlara doğru uyguluyorum. Bu da çok güzel.
Şöyle ikisini karıştırıyorum. Çok beğendim. Şimdi tekrar şuradaki grimsi kahveden alıyorum. Ve bununla alt kirpik diplerime uygulama yapacağım. Şöyle dışlara uyguluyorum. İçe getirmiyorum. Çünkü içe bir ışıltılı renk uygulamak istiyorum. İç kısımlarda da farklı bir renk daha kullanalım diyorum. Şuradaki bronz renkten alayım. O bir tane mat farın dışında hepsinin pigmentasyonu o kadar güzel ki. Şuna bakın. Bir de şuradaki renkten alalım ve bunu da göz pınarlarıma uygulayayım. Bu etkisi de gayet güzel aslında ama ben bir de bunu ıslatarak uygulamak istiyorum. Oh, kesinlikle kendini o kadar güzel belli ediyorlar ki ıslanınca. Şimdi alt kirpik diplerime L'Oreal'in Infallible serisindeki bu beyaz göz kalemini uygulayacağım. on dört numara White is White rengi. Üste de Flormar'ın Ultra Dark Brown diye geçen bu göz kaleminden uygulayacağım. Sadece bunu dış köşelere uyguluyorum. Ve eyeliner fırçasıyla bunu hemen şöyle içe doğru birazcık dağıtıyorum ve dış kısma geldiğimde de kuyruk gibi dışarı doğru çekiyorum. Maskara olarak da Revolution'ın yeni ürünlerini incelediğim videoda keşfettiğim bu Curlelevation isimli maskarasını uygulayacağım. Bunu o videodan sonra tekrar kullandım ve asla dökülme yapmıyor. Kirpiklerinizi nasıl kaldırıyorsa gün sonuna kadar aynı o şekilde tutuyor. Gerçekten çok sevdim ben bu maskarayı. Ve ruj olarak da Revolution'ın bu cream serisinden yüz yirmi beş numara Fling isimli rengini kullanacağım. Bunların yapıları oldukça güzel. Böyle köpük formunda. Flormar'ın Silk Matte serisine çok benziyor. O yüzden dudakları da kurutmuyor. Ve bence rengi göz makyajıyla da çok tatlı oldu. Şimdi sizi yakına alıyorum ve makyajı detaylı gösteriyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videodan ayrılmadan önce eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede dediğim gibi yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram adresimden de takip etmeyi unutmayın ve yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok ama çok mutlu olurum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.